Şimdi şöyle bir şey düzenek hazırlayalım. İller var elimizde, ilçeler var. Bunların öncelikle şu bir herhalde Adana anlamına geliyor. Öncelikle onun yanına bir getirmemiz gereken il ismini getirelim. Fakat burada da evet Adana 1. Sorun yok. Düşey ara diyelim arkadaşlar. Şimdi buradaki 1'in karşılığı neymiş onu getirelim. İller sayfasına gidiyorum. Yanına getiriyorum. Buraya kadar sorun yok. Adana'yı görüyorum. Sonra bunu formülden kurtaralım. Bakalım, evet bayağı 970 satır kopyaladık. Sağ tıkladık, yapıştırdık. Şimdi benzersiz diye bir formül var. Bakalım onu kullanabiliyor muyuz? Şuradan seçtiğimizde en aşağı kadar geldiğimizde bunları bize tekilleştirdi. Yani şu an yukarı doğru gittiğimde 81 tane il olduğunu görüyorum. Peki ben buradan bir il seçimce yanına ilçeleri sıralayacak bir sistem yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Bir veri. Evet. Nasıl yapabiliyoruz bunu? Buradan evet bakıyoruz. Liste diyelim. Buraya bize buradan il seçtirsin. Buraya kadar sorun yok. Ben buradan il seçebiliyorum. Amasya mesela. Fakat istiyorum ki aşağı doğru iller dökülsün. İller dediğim ilçeler dökülsün. Yani bu ile bağlı ilçeler dökülsün. Onu nasıl kurgulayabiliriz? Bakalım. Şimdi Amasya'nın bir zaten sayısal karşılığı var. Peki. Buraya da bir formül kurmam lazım benim. Tamam. Yani Amasya'yı olanların buraya bakıyorum. Amasya. Evet, mesela Amasya dediğimde bana bunları getirmesi lazım. Bu şekilde. 7 tane merkez dahil ilçesi var. Peki acaba nasıl yapabiliriz? Bakalım buradan yürür mü? Buradan yürütmeye çalışalım. Kopyala dedim. Buraya getirelim. Şimdi ne oldu? Ben bu sefer buraya koymuş oldum. Ağrı'nın yanına getirecek gibi düşünüyorum ama yine bir sorun var. Çünkü bir tanesini getir. Düşere yaparsam sadece en baştakini getirecek. O zaman başka bir kurgu yapmam gerekiyor. Öncelikle bir ilde en fazla kaç tane ilçe olduğunu görmem lazım. Onu da şöyle bir eğer sayı şeklinde düzeltelim. Eğer sayı bulalım arkadaşlar. Benim burada kaç tane aynı ilden olduğunu, yani Adana'dan kaç tane olduğunu görmem lazım. Bakıyorum 15 tane varmış. Peki. Yan tarafa geliyorum. Maksimum değeri bulmak istiyorum. Max diyelim buraya. Max oluyor. Evet. 39 tane ilçesi olan herhalde İstanbul diye düşünelim. Evet, 39 tane ilçesi varmış İstanbul'un. Demek ki ben buraya aşağı doğru 39 tane ilçe yazmam lazım. Yani şöyle Amasya'yı seçeceğim yer var. Altına demiştik değil mi? Evet, altına yürüsün bir şekilde. İl numarası mesela 1 diyelim buraya. 1, 2, 39'a kadar gidelim. Neredeyiz şu an? 25. Devam edelim.
Tamam, 39 yeterli. Sildik burayı. Peki bu 39'un şimdi buralar nasıl dolacak ona bakalım. Şimdi baktık buraya. Adana dedik. 1 dedik. Mesela zaten burada 1 dedi. Bunları da saymamız lazım. O nasıl olacak bakalım. Şöyle bir şey kurgulayalım arkadaşlar. Diyelim ki birincisi Adana olsun. 1. Eğer diyelim, eğer bu değer ile bu değer eşitse ne yapıyormuşuz? 1 artı yukarıdaki değer. Değilse 1. 1'in kendisi. Bakalım istediğim gibi olacak mı? Aşağı işaret koyuyorum. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Galiba oldu. Bakın Adıyaman'a gelince yine birden başladı. Bu çok önemli. Bunu her zaman kullanıyoruz. Yani çok ileri seviyede düşünmeyin. Lazım olacak bir şey. Peki bana şu an bir adım daha lazım. Mesela şu an ben ne yaptım? Adana'yı buldum. Bir Adana diye buldum. Onun da yanına getirmem gereken bir şey var. Peki buraya nasıl olacaktı? Amasya değil mi mesela? Peki. Şimdi buraya tekrar bir formül ekleyip desek ki sen gel şöyle yanına Adana'yı koy. Ne oldu şimdi? Bir Adana oldu gördüğünüz gibi. Bakın. Tamam. Buraları biraz daraltalım. Ekran çok genişledi. Şimdi ben buraya bir şey yapmam lazım. Bir Amasya'yı getir gibi bir şey yapmam gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Bir düşey arayadan bahsedelim. Öncelikle şu 1'i getirecek olsun. Ne yapmam lazım da buradan 2, 3, 4, 5. Yani şu an ilçenin yazdığı yer. 5 diyelim arkadaşlar. 0. Ama şu an sonuç getirmedi. Çünkü ben sadece 1'i arıyorum. Demek ki burayı düzeltmem gerekiyor. Nasıl yapabilirim bakalım. Ya bunun içine yazmam gerekiyor. K2 yanına şöyle arkadaşlar. Buna bastık. Bunu seçtik. Bir F4 diyelim bakalım. Tamam. Bakın Amasya merkez geldi. Peki. Galiba şu an oldu. Peki bu yokları nasıl kaybedeceğiz? Çok çirkin gözüküyor şu an. Bakın 1 geldi. Tamam. Buraya bakıyorum. 8 bu zaten sabit. Şöyle bir boyayalım isterseniz. Şurayı boyadık. Burada seçmem gereken yer. Bunu da farklı bir boya yapalım. Şuradan olur. Tamam. Peki ben buradan Amasya'yı değil de atıyorum. Biraz aşağı inip Çanakkale'yi seçtiğimde bakın 12 tane ilçe geliyor. Gördünüz mü? Ama bu yokları istemiyorduk. Ne yapıyorduk o zaman? Şöyle bir formülümüzde başına hata mıydı? Eğer hata olması lazım. Eğer hata yazıp sonuna noktalı virgül ekliyoruz arkadaşlar. İki tane de tırnak koyduğumuzda çift tırnaktan şu an o yoklardan kurtulacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz kaldı. Evet, şimdi ne olmuş oldu? Ben herhangi bir ili seçtiğimde bana ilçelerini gösteren bir sistem kurmuş oldum. Bakalım.
Ardahan diyorum. Bu şekilde geliyor. Peki diyeceksiniz ki bunlar neden alfabetik değil? Bakın alfabetik. Bunlar herhalde plakaya göre en son Düzce olması gerekiyor. Evet. Peki ben bunu düzeltebiliyor muyum? Bakalım şuradan. Önce bunu herhalde şey gerekiyor. Bakalım. Olmuyor. Önce kopyalayıp değerleri yapıştıralım. Şimdi olacak mı? Yine seçimi genişletmeyelim. Geçerli seçime devam ettik. Baktık. Şimdi Adana'dan girdik. En aşağı ne geldi? Zonguldak. Şu an düzgün çalışıyor mu? Evet. Bakalım. En aşağıda Zonguldak mı var? Evet. En aşağıda şu an Zonguldak var. Demek ki bunun da merkez dahil 8 ilçesi varmış. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur.